Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı, karizmatik, çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz Alp Navruz'dan yepyeni bir paylaşımla, yepyeni bir görüntüyle yine sizlerle beraberim. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik görüntülerinden, en özel karelerinden hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.